Günaydın çocuklar.
Günaydın, Günaydın hocam.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Hocam, Küçük Hasan ne oldu?
İyi. Çok şükür iyi. Gayet iyi. Bugün son kontrol olarak PA akciğer grafisi çektireceğiz. Sonra da kreşe götüreceğim.
Oy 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 oy. Şişt, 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 şişt. Hasan.
Arkadaşlar artık işimize başlayalım değil mi? Murat 3002'desin. Ela Aslan Bey'lesin. Hasan ve Zeynep dosya işleriyle uğraşın. Tamam. Zenan sen de 312'deki hastayla ilgilen. Hadi bakalım. Hadi.
İlaçlarının yarım saat önce verilmesi gerekiyordu. Bu adam bu hastanede kalbi yüzünden yatıyor. Eğlence olsun diye değil.
Güzel kızım. İnsanların seni böyle fare kostümü içinde ciddiye alması biraz zor olabilir kızım.
Benim işim 5 yaşındaki çocuklarla baba. Kıyafetim onlar için gayet uygun.
Tamam tamam.
Bakın, herhalde babamın temel bakımını yapacak kadar vaktiniz vardır değil mi?
Merhaba, ben Doktor Zenan. Babanızla hemen ilgileneceğiz.
Teşekkür ederim. Aylin.
Aylin Hanım, babanızın doktoru ilaçların dozlarını ve saatlerini değiştirmiş. Yeni ilaç saati tam da şu anda.
Size bir özür borçluyum galiba.
Önemli değil. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Kızım özel bir çocuk yuvasının müdürüdür. Fare kılında görebileceğiniz tek müdür. <laughs>
Ben beğendim. Çok şeker görünüyor.
Senede bir gün çocuklarla yaptığımız bir gösteri. Çok önemli. Bütün aileler orada olacak. Ve en az 60 kişilik seyirci Fare Prensesi izlemeye gelecek. Makyajımı okulda yapsaydım seni görmeye gelemezdim. Sen de benimle dalga geçemezdin. <laughs>
Canım benim.
Babama çok iyi bakın, oldu mu?
Merak etmeyin Aylin Hanım. Döndüğünüzde babanız sapasağlam sizi bekliyor olacak.
Hı.
Levent? Ne o? Magazin dergilerine merak sardın.
Şu habere bak. Esat Bey'i kontrole gitmiştim. Yazdıklarına bak.
Alışsan iyi olur. Bir kere sosyeteye girdikten sonra...
Arslan, zaten canım sıkkın. Alo. Hı hı, tamam geliyorum hemen.
Aylin Süer, 32 yaşında. Ön cama tuğla gelmesi sonucu beyin travması. 3. dereceden bilinçsiz durumda.
Önce buna tuğla mı çarpmış?
Hı hı. Evet.
Burada beyin sıvısı akıyor.
Bu olamaz.
Ne? Ne oldu?
Babası 3. katta kalp nakli için bekliyor.
Hadi bakalım.
Yapacak pek bir şey kalmamış. Beyin ölümü gerçekleşmiş.
Daha bu sabah konuşmuştuk. Babası için çok üzgündü.
Zenan Hanım, eşyalarının arasından çıkmış.
Ne o?
Organ bağışı kartı. Bir ay önce organlarını bağışlamış.
Anlayamıyorum. Nasıl böyle bir şey olabilir? Nasıl olabilir?
Baki Bey, bu tip yaralanmalar çok çabuk olur. Muhtemelen hiçbir acı hissetmemiştir.
Baki Bey. Baki Bey, bunu söylemek benim için çok zor ama... Yani böyle bir zamanda söylemek istemezdim. Ama Aylin bir ay önce bütün organlarını bağışlamış. Ve babası olduğunuz için sizin bunu onaylamanız gerekiyor. Yani eğer yaşam desteğini kapatmamıza izin verirseniz...
Beni yalnız bırakır mısınız? Lütfen.
Tabii. İstediğiniz zaman sizi kızınızın yanına götürebiliriz. Onu kızının kalbini almaya ikna edebilirsek yaşama şansı olabilir.
Bu çok zor bir şey Suat Bey. Kendi kızının kalbiyle yaşaması, buna ikna olması çok zor. İnsan çocuk sahibi olunca böyle şeyleri daha iyi anlayabiliyor.
Hala sıcacık. Hiç mantıklı gelmiyor.
Çok üzgünüm.
Aylin şu anda makinelerin yardımıyla nefes alıyor. Baki Bey, bakın o artık burada değil. Yani o artık yaşamıyor.
Evrakı getirir misiniz?
Tabii.
Onun bütün organlarını alabilirsiniz. Madem öyle istemiş,
Baki Bey, bunu nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Kızınızın kalbi size %100 uyuyor. Yani eğer kabul ederseniz...
başka birine verin.
Baki Bey, artık vedalaşmaya hazırsanız...
Hiç çocuğunuz yok herhalde.
Efendim?
Eğer çocuğunuz olsaydı böyle demezdiniz. Vedalaşmaya hazırsanız demezdiniz.
Baki Bey, çok üzgünüm ama size bunu teklif etmek zorundayım.
Hayır. Onun kalbini almayacağım. Kızımın kalbi göğsümde atarken yaşayamam. Hayatımın her günü cehenneme döner.
Hazır olduğunda bana haber ver.
Baki Bey, hiç çocuğum yok. Yani henüz yok. O yüzden çocuğumu kaybetmenin nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Ama baba kaybetmenin nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Kızınız sizi seviyordu. Bu sabah bunu gördüm. Sizin için savaşıyordu. Sizin hayatınız için savaşıyordu. Siz onun babasısınız. Onun babasısınız. O sizi bırakıp gitmeyi hiç istemezdi. Eğer yapabilseydim ben babama kalbimi verirdim. Eminim kızınız da böyle isterdi.
Tamam.